Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bireysel savunma, defans oyuncularının yapması gerekenleri anlatacağım. Bu videoyu savunmadaki defans kardeşlerim sardırmadan çok iyi dinlesinler. Çünkü sizler için çok güzel bilgiler var. Gördüğümüz kadarıyla eğitim videolarımızı çok beğenmişsiniz. Biz de devamını getirdik. Sizler de futbol içerisinde hangi mevkideyseniz yorumlara yazın. O mevkinin antrenmanlarını sizlere anlatalım. Fazla uzatmadan videoya geçeceğim ama videoda neler yapacağız? Defans oyuncusu neler yapar? Uzun top, kafa topu ve geriden oyun kurma. Şimdi videoya geçelim. İlk göstereceğim hareket defans oyuncuları için ayak çabukluğu. Ayak çabukluğu için bu hareketi yapıyoruz. Evet, bu hareketleri ikişer dakika 3 seri yapıyoruz. İyi bir defans oyuncusu olmanız için sizlere çok güzel liste hazırladım. Bakalım bu listenin içinde neler var? Evet, bir defans oyuncusu ne yapar? Topu uzaklaştırırken hedefe, yani takım arkadaşına uzun top atması gerekiyor. Bunun da çalışması, yerleştirdiğimiz dubaların arasına top atacağız. Bu da uzun top çalışması. Evet. Evet, bu çalışmada kendi takım arkadaşımıza uzun top nasıl atılır onun çalışmasıydı. Sizler de bu çalışmayı hedef koyup yapabilirsiniz. Tabi defans oyuncuları topu uzaklaştırıyor ama önemli olan kendi takım arkadaşına, yani hedefe atmak topu. Bu çok önemli. Şimdi diğer bir husus da defans oyuncuları ne yapması gerekiyor? Teknik ve kafa topuna çıkması gerekiyor. Şimdi onları anlatacağım. Defans oyuncuları için olmazsa olmaz savunmada kafa topu çok önemli. Şimdi kafa topuna geçiyoruz. Evet. Defans oyuncusu için savunmada en önemli şeylerden bir tanesi kafayla topu uzaklaştırmadır. Yalnız kafayla topu uzaklaştırırken eğer kaleciye yakınsanız topu ya sağa ya sola atmanız gerekiyor. Önemli olan arkadaşınıza atmanız gerekiyor ama çok zorda kalırsanız topu kornere ve taca doğru çelmeniz gerekiyor. Kesinlikle ceza sahası dışına topu atmıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa tekrardan atak yiyebilirsiniz. Evet, şimdi kafa topu antrenmanı nasıl yapılır? Birlikte izleyelim. Evet, bu antrenman için 3 kişi olmanız yeterli. Bir arkadaşınızı ortaya koyup bir arkadaşınız da size top atabilir. Bu şekilde antrenman yapabilirsiniz. Evet. Evet, yüksek sıçrayıp belden iyice topu uzaklaştırıyoruz. Forvet oyuncunuz güçlüyse forvet oyuncunuzu kucağınıza alıyorsunuz. Eğer forvet oyuncusu kaleye çok yakınsa topu uzaklaştırıyoruz. Eğer uzaktaysanız topu sağa sola atıyoruz.
Easy.
Evet arkadaşlar, kafa topu antrenmanı da bu şekildeydi. Şimdi ayak tekniğine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ayak tekniğine geçeceğiz. Ayak tekniği tüm futbolcular için geçerli. Sadece defans oyuncuları için değil. Ayak tekniğimizi nasıl geliştiririz? Tabii ki pasla geliştiririz. Pas yaparken de hareketli olmamız gerekiyor. Durduğumuz yerde pas yaparsak kesinlikle topu kaptırırız. O yüzden şimdi hareketi iyi izleyin arkadaşlar. İki tane engelimiz var. Top bir sağdan bir soldan gelecek. Biz gelen topu tekrardan arkadaşımıza atacağız. Top tekniğimiz gelişecek ve oyun içerisinde oyun kurma anlamında çok iyi becerilere sahip olacağız. Evet, ilk topumuz geliyor. Şimdi bu hareketi yaklaşık 2 dakika boyunca yapıyorsunuz ve şimdi göbek hizasında gelen topları ayak içi arkadaşımıza kazandırıyoruz. Evet, bu hareket 1 dakika yaptıktan sonra ayak üstüne geçiyoruz. Evet, bu hareket de bitti. Şimdi topu göğüsle kontrol edip ayak içiyle veriyoruz. Bu harekette yaklaşık 2 dakika yapıyorsunuz. Biraz dinlendikten sonra bir defans oyuncusu top rakipteyken neler yapar onu göreceğiz. Top rakipteyken %100 baskıyla rakibe doğru gidiyoruz ve rakibe geldiğimiz zaman diz kapaklarımızı kırıp onu istediğimiz yöne doğru götüreceğiz arkadaşlar. Hangi yöne götürmek istiyorsanız, yani sizin güçlü olduğunuz, rakibin zayıf olduğu yöne doğru götüreceğiz. Haydi harekete başlayalım. Evet, bu hareketimizde topu rakibe atıyoruz. Rakibe çok hızlı bir şekilde %100 tempoyla gidip 1 metre kala yavaşlayıp dizlerimizi kırıyoruz ve ondan sonra hareketi gösteriyorum arkadaşlar. Topu attım, %100 gittim, 1 metre kala geldim, dizlerimi kapattım. Evet, ne tarafa gitmek istiyorsa o tarafa doğru çekiyorum. Sonra müdahaleyi yapıyorum. Evet, defans oyuncusu o zamanlamayı çok iyi bilmesi gerekiyor. Forvet'in ayağındayken bir anda topu atlıyorsunuz. Ama o anı çok iyi bilemezseniz forvet oyuncusu sizi çok hızlı bir şekilde geçer ve pazara gönderir sizi. <laughs> Evet, tekrar yapıyorum. Bu hareketi 10 defa yapıyoruz. Topu attım, hızlı bir şekilde gittim. Diz kapağımı kırdım.
Müdahalemi yapıyorum. Bu hareketi 10 defa yapın. Gerçekten çok şey değişecek. Özellikle de rakip oyuncuya yaklaştığınız anda dizleriniz her zaman bükük olacak. Kesinlikle böyle dik durmayacaksınız. Çünkü o anda her şeyi yapabilir rakip. Dizleriniz bükük ve kısa kısa adımlarla geri oyalama şekliyle onu oyalayacaksınız. Eğer hangi yöne gitmesini istiyorsanız yönünüzü ona göre ayarlayacaksınız. Sevgili kardeşlerim, bu antrenman videomuz da bu kadardı. Sizler hangi mevkide oynuyorsanız yorumlara yazın ve hangi antrenman programlarını istiyorsanız o programları sizlere anlatalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza şut atıp gol atmayı unutmayın. Pardon. Beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.